İnşallah atladığımız yerde silah çıkar.
Amin.
Hani Pochinki'ye gidiyorlar ama sen bunda.
Sen dedin oğlum onu. Ben mi dedim amına koyayım? Ben karşı tarafa doğru ineceğim arkadaşlar.
Şurada bir şey buldum. Oğlum niye kaçtın geriye? Gelsene buraya.
Bak.
Düşmedi lan.
De.
Beni kaldırdığın gibi ama.
Kardeşim şeyin arkasına geç. Şunun arkasına geç.
Oradan da şeyler öldürecek diye korkuyorum da.
Geliyor.
Altın var.
Altımız var. Furkan solun gelecek. Dikkat et şurada bak. Şurada kit var kardeşim.
Dur kit alayım ben.
Al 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 al.
Şey var alt tarafımda. Oradaki pompalıların şeyini alayım da. Giriyoruz mu Ramazan?
Hayır. Kaskımız yok. Bokumuz yok. Nereye giriyor? Benim boostum var mı?
Dışarıda dışarıda.
Uf.
Gel.
Burada burada kapıda. Pompalısı var. Helal lan. Kiti olan var mı ya da bandajı?
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var.
Bekle. Bekle.
Git. Git geri. Dur. Dikkat edin.
Tokilerden sıkıyorlar.
Furkan gel oradan.
Geliyor geliyor.
Abidin gel.
Şşş, geliyor. Geldi.
Orada ona da vurdum. Oğlum biriniz beni tutun. Lan kitle boşuna gitti ya.
Ne bağırıyorsun oğlum sen ya?
Boşuna gitti kanka.
Ramazan nereye gitti?
Öldüm.
Nasıl ölüyorsun abi sen?
Sukul vurdu amma beni.
Soldayız zaten birader.
Ey, Toki vurdu. Canım yoktu zaten.
Anasını sikeyim. Pompalısı niye bizim elimize denk gelmez ki?
Lan adam karşıda.
Helal.
Kit olan var mı?
Hı hı.
Maalesef.
Geli bir daha geliyor. Karşıda. Canım yok.
Aldın mı?
Evet.
Kit var mı onda?
Var. Al. Attım.
Burada 6x 6x falan var.
Alırım. Ramazan'ın şeyi kaldırmaya giderim. Aldınız mı şeyini?
Nerede öldü o? Yukarıda mı öldü? Ben almadım.
Yukarıda.
De yukarıya şeyi kaldırmaya gidelim. 6x nerede?
Buradaki çantada. Ben şuradan bir alayım.
Acil kurtarma var burada. Ben de. Yani ben aldım onu.
Tamam canım.
Bende şeyde vardı ha.
Ney? Senin çanta nerede?
Ramazan senin çanta nerede? Yukarıda mı?
Üst katta kankacığım, yukarıda.
Çatıda.
Kim gidiyor tarif edivereyim.
Ben çıkıyorum.
Diğer tarafta. Karşıda kankam. Arka.
O taraf. Bu taraf mı? Şu taraf.
Hah. Solunda kutu var bak. Sol sol.
Ha şu. Hadi gidelim lan. Neredesiniz?
Ben geldim.
Alo.
Geldim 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 geldim.
Rozhok Tepe'ye çıkacağız değil mi?
Rozoktepe başka en yakın oraya yok var. Rozok'tan Pochinki'ye ineriz.
O çünkü nah sokarlar bizi.
Nereye ineceğiz?
Yani karşıya geçeriz. Alanı karşıya verecek. Şuraya gideriz. Gerçi tam oradan geçti uçak. Muhtemelen oraya da giremeyiz. Bak.
Buraya gelecekler.
Araba geliyor.
Gelsin gelsin öldürürüz. Biz onu sen artı yok kalır sen. Dike mike var mı ya? Yokmuş. Tamam biz nereye gidiyoruz? Araba bulup gitmemiz lazım.
Buradaki arabayı çalmamışlar. Motor varmış burada.
Gelin şurada bir lootlanak.
Kit olmayan var mı? Bir tane verebilirim.
Bende hiç yok.
Bende hiç yok.
Gel.
Tamam Abidin abi alsın.
Bende bandaj var.
Evet.
6 tane var bende de bandaj.
Gel. Gel bir sana bir sana vereceğim gel. Gelseniz oğlum.
Geliyoruz oğlum, neredesin amına koyayım?
İki tane attım buraya bak. İki tane.
Abidin abi al ikisini de ben senden alırım. İki isteyen benden alsın.
Ben. Geldim burada ne var? Barrel var.
Al attım oraya. Bak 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 bak.
Barrel isteyen var mı barrel?
Avuk istiyor mu avuk?
Var benim avum.
Lazer lazım bana. Lazer nişanga.
Araba yok mu buralarda ya?
O da şurada içeride oluyordu. O da motor var. Biri, ikimiz şey de var şurada. Ne onun ismi? Buggy de var. Birisi motora biner, birisi buggy'e biner.
Hadi gidelim o zaman.
Oğlum burada acil kurtarma varmış lan.
Hadi binip gidelim o zaman.
Bekleyin o tarafa gel ama açıklaşmayalım. <clears throat>
Geliyor sana doğru.
Bekleyin oraya gelmeyin. Şurada açan mı?
Aç aç. Ama alanı nereye verecek ki? Gerçekten arkaya.
Görmüyor mu? Karşıya verecek alanı.
Bağlandım.
Rozo atlıyoruz değil mi?
Ne rozu oğlum, kafam mı iyi?
Roza atlama kanka.
Nereye atlıyoruz?
Abi şuraya atla.
Güzel bir yere atla.
Yani
Geliyoruz biz de, uçak geliyor.
Ben sizin uçakla kendi uçağımı karıştırmışım zaten amına koyayım. Ve Furkan'ın işareti adam var beyler, orada adam var.
Nerede?
Şuraya dönebilir misin?
Bilmiyorum.
Uçak geldi. 5 saniyesi kaldı.
Benim uzun namlulu silahım yok lan.
Ha buluruz oralarda.
Abi bir şey diyeyim, benim de yok lan.
Seninki normal zaten birader. Oraya mı atlıyorsun?
Aynen diğer
mecbur.
Valla ben atladım.
tarafta adamlar var.
Diğer yerde adamlar vardı. Sikmeseler bari diye.
Şarkı mı söylüyorsun?
Geldik biz kardeş.
Lan ev bir silah ver amına koyayım ya.
Abi sen nereye indin?
Şurada araba var. Arabayı alacağım yani.
Burada uzatılmış var Ramazan abi.
Alayım abi.
Ben de şuraya bir Kanka bende avuk var. Ben sana avuğu atarım.
Namlucu freni var.
Avuk var bende kankam.
Var mı?
Avuk buldum.
Bak namlucu freni var burada abi.
Tamam alayım. Bir de dikey bulduk mu Furkan benim loot tamam. Uzun namluluya gerek yok.
Burada boost var.
Ramazan orada şey abiden orada adamlar var dediler ama sen bilirsin gene.
Arabayı alıp geleceğim kanka.
556 var mı beyler fazla?
Vallahi hiç yok bende. 7.62 oynuyorum.
Ya ben veririm kanka.
Neredesin Hüseyin?
Çatıda.
Gelin gelin basalım onları amına koyayım ya.
Al kanka.
Sen ne yapıyorsun oğlum? 114 tane bana veriyorsun.
Tamam 128 tane de bende var.
Hadi. Gidelim basalım o ipnelere.
Tamam olur.
Yok değil mi? Buralarda uzun mı? Aha kaskalı.
Yok ulan ne buldum. Yok bir pompalı buldum oynayacağım işte.
Nerede adamlar?
Oğlum o şu evde işte turuncu işaretteki evde.
Turuncu şartı.
Tamam. Direkt kafama atıyorsun.
Direkt. Hiç tereddüt.
Ananı sik.
İnşallah oraya kadar gidebilirsek atacağız.
Şuradan arkadan giriyorum. Buraya 4-2 almış. Oğlum açsana lan kapıyı.
Burada adamlar var mı emin misiniz?
Var oğlum gördüm lan.
Bir şey olabilirler mi?
Şu adamlar karşıya eve gidiyorum.
Görüyorum ben de.
Araba geliyor. Adam gitti.
Evet.
Gitti gitti.
Şurada jip var. Bununla gideriz.
Adam buradan kaçmış ama nereye? Alan bir versin bakalım nereye verecek. Alan ileriye gitti beyler yürüyün.
Hadi beyler.
Hadi.
Arabayla mı geleceksin lan, bizle mi geleceksin?
Git git.
Yeşile mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Orası kesin doludur.
Önümüzde dolu. Araba var orada.
Karşı tarafta var biri.
Z ile git, Z ile.
Araba var araba.
Önümüzde bak.
Önümüz var.
Adam birisi içeride.
Biri dışarıda. İşaretlediğim yerde.
Öldüler mi?
Ben dışarıdakini aldım.
Şunu da zımbalayın, gebertin onu da.
Nereye kaçıyorsun? Amına kodum nereye kaçıyorsun?
Furkan gene öldü. Sen niye orada durdun ki Furkan, onu anlamadım.
Abi ben orada zaten araba yüzünden öldüm. Adamlar beni arabada vurdu.
Şu dikey yürüdeyim ne varmış? Bunda uzun namlulu şey yokmuş.
Abi benim loot'tan alabilirsin ha.
Senin loot'a çıkarmazlar bizi Furki.
Soldan araba geliyor beyler. Taksi geliyor. Buraya doğru.
Nerede o adam ya?
Arkada. Şu yönde.
Aa, arkadan sıkıyorlar. Karşı evden, karşı evden.
Şu tepemiz var, arkamız. Hangi karşıya?
Karşı evden. Vallahi adam görmüyorum. Sadece sesini ve bana bu yedirdiği mermiyi duydum.
Şu evde.
Araba geliyor, araba geliyor. Abi herkes bir tarafa baksın.
Sarı evde bir nak var.
Bak burada çok ortada kaldım ya. Canım sıkıyor lan.
Kim sıkıyor oğlum?
Şurası ya.
Nereye kaçtım orası çocuğu bir göstersene kendini.
Benden tarafı var. Neresi? Sarı konum mu?
Para Evet.
Karşımızdakiler ne alemde?
Valla onlar göstermiyorlar ya. Evin alt katından oynuyor onlar. Şu pencereden görüşünüz varsa. Onlar da sarı eve oynuyor herhalde. Aa bak şimdi bana döndü piç.
Araba geldi.
Araba.
Attı.
Direkt öldü mü?
Yok. Bir geldi. Bir araba geldi. Onlar diğer eve bakıyor.
Gitti pezevenk. Şu pencerede.
Oy!
Kimi vurdun lan?
Böyle gideni.
Öldü mü direkt?
Arkamız var. Aynen.
Bir araba daha geliyor.
Alt katta bir yelek vardı. Ben bir onu gideyim alayım geleyim.
Araba geliyor. Gidiyor.
Furkan ölmesen var ya çok iyi olacaktı.
Yok.
Şu tepemiz var beyler.
Evet, arkamız var Hüseyin. Önümüzdeki evler var. Aa, alan bizden gitmiş.
Bu orospu çocuğunu almamız lazım. Yeşildekini. 1,5 dakikamız var.
Tank geliyor valla.
Bakın buradalar açık. Bir nak.
İki nak.
Arkadan araba geliyor.
Birini aldım. Diğerini tuttu.
Ramazan sana geliyor lan. Alan alan.
Nereye oynuyorsunuz?
Alan alan alan. Hadi alanından gidelim. 556 lan var fazladan. Araba var mı araba?
Araba yok.
Önümüzde kaya var, şu kaya.
Evdeki gitti mi ya?
Vallahi o kayaya çıkan o olabilir.
O kayaya doğru oynuyorum ben.
Şurada. Soldan şey geliyor.
Solumuz var bak. Soldan gelecekler. Buggy gidiyor.
Yukarıdakini vurdum.
Nerede? Şu taş.
Şu kayaya biri indi.
Bir nak. Arabanın altından görüne bak ha.
556 var mı orada ya?
Gel ben bunun lootuna bakacağım. Ulan buna bak.
20 tane mermim kaldı.
Bunda da yok.
Ne var onda?
Gel. Gel. Gel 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 dur bakayım. 32 tanesi sana attım. Yarı yarıya üleştik.
Şu drop olabilir.
Şurada evde.
Abidin şu kendi arkamıza bir bak bir kanka.
Arkamız.
Dur bir. Ha şurası.
Ha, hangara mı?
Hayır, Toros mu olduğu yer?
Ha, Toros'un olduğu yerde birini aldım ben de. Biri daha var muhtemelen orada.
İkili geldi mi ikili, onu söyle.
Geldi geldi.
Tamam, orada biri daha var. 36 saniye var. Smoke 2 tane varmış. O adamda smoke var mı ona bakayım. Var. Oha 5 tane molotof da varmış. Bu ne lan?
Ben MP5'e geçtim ya.
556'ları ne yaptın?
Orada orada.
Toros gelecek arkamıza.
Yok lan 556'lar sende.
Al al. Ha ama şey var daha.
Toros geliyor, Toros. Toros geliyor.
MK var.
Tamam tamam. Hı.
Şey var bakın, tank var, dikkat edin.
Oradaki Toros gitmiş. Önümüzde dropta.
Dur kanka.
Tank patladı.
Tank değil, Toros patladı.
Toros patladı.
Abi bir takım kaldı.
Tankın içindekiler onlardan.
Tank geliyor sağdan.
Önümüzde.
Tankı patlatmamız lazım.
Buna kodum çocuğu tankla ezdi beni.
Ya Ramazan. Ben kaldırıyorum, bizi koru.
Sola geçti. Solun var. Abidin abi.
Ya şu tek kalan piçi bir vursak.
Aynen aynen.
Oğlum.
İki kişi aldım.
<laughs> Abidin abi öndekine vurdu.
Beni vurdu ki.
Ya sen niye kafanı sokuyorsun araya ya?
Kardeşim.
Ne oldu lan?
Ben adama sıkıyorum, adam kafasını önüme soktu.